Sana bir tane
Evet, herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci kez Marmaristeyim.
Ama o iPhone 6'yı bana ver ha.
Bu atanıyor musaf.
Bildiğiniz gibi ilk geldiğimde kendime bu şekilde takılar almıştım.
Bunu kalalım.
Bu
Bugün ikinci gelişim, bugün bir şey almadım.
ما كيعطيني وديك يعطيك لي.
Ama bugün işimiz
عمي.
مو عملوا أنا مو عامل iPhone، مو أريد اعمل iPhone.
olduğu için geldik. Şu an işimizi bitirdik.
ما صار اعمل أعطيك اللي
İçecekler içiyoruz. Ben burada milkshake istedim.
Öyle
اللي أحسن من اللي.
Benim abi.
هذا ميزم وياك işlemez.
Ailem de kahve bugün. Çay yoksa kahve illa.
هذا ميزم وياك işlemez kemal iPhone كملتوني. Kart değişti tamam.
Baba iPhone muhabbeti ayrıdır.
Arkadaşlar çok güzel bir yerdeyiz.
Şimdi hem o kimlik tanıma muhabbeti var, bir de bu yurt dışıdır ya.
Bakın. Arkadaşlar gerçekten şelaleler var.
Yani bütün iPhone markası öyledir. Yoksa
Yurt dışında şimdi ilk
Şelaleler var.
ha
açtığın ayrı, yurt
Gerçekten çok güzel. Ne diyeceğimi
şimdi
dışı ayrı.
bilmiyorum.
Osman'ınki öyle değil işte. Bana verdiği öyle değil. Kartımı geçirebilirim.
Osman'ınki ayrı baba. Osman'ınkine direkt takabilir. Bir de zaten kimliğini açtık ya. Kimliği aktiftir artık.
Arkadaşlar siz kesinlikle buraya gelmelisiniz yani.
Ha. iPhone için kimlik aktiftir.
Gerçekten burası müthiş bir yer.
Şu an iPhone kimliği yaptık.
Kullanabilir.
Benim de var ha. iPhone kimliğim var benim de.
Gerçekten buraya gelmeniz şart.
Biliyorum o.
Bana almışsın ya bir arada.
Canım benim.
Ben
Hadi çanta ki yani çanta gidiyor, gidiyor pasta.
Arkadaşlar şu an biraz ağır ama
Şimdi millet ya. Sebep olacaksın millet hızlı. Hadi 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 yani.
Yine de bütün kadınlar öyle.
çok güzel. Hayatında hiç milkshake içenler, kimler çikolatalı milkshake istiyor yorumlara yazsın.
Bunları kucağına alır masaya koyar. Masada olur.
Konuşamıyorum.
Öyle koy koy yapıyor kişi. Bu da sarı geçim ne kurtalanlı yoksa. Şu anda kurtalanlı uçuyor ya. Ne kadar kurtalanlı var burada ya.
Arkadaşlar
Bu kurtalanın
Marmaris'in ülkemiz kuba ve niye değil ya.
ne?
İçmeler ne ki ya?
yani kimler beni çok seviyor?
Barlar çok abi öyle.
Karaoke'nin mi futbol am.
Beni sevenler yorumlara kalp yazabilir yani. Çünkü gerçekten bilmiyorum, konuşamıyorum, ne diyeceğimi bilmiyorum.
Hadi oğlum hadi hadi.
O kadar mutluyum ki.
Bir de çamaşır makinesi ya. Lakan atan olur.
Dondurma yedim.
Bak bak kız yapıyor, gözü bu makine ya.
Bir tane de şundan yedim.
Makine parçalayabiliyorum.
Şimdi milkshake içiyorum. Bu çikolata, dondurmam da çikolatalıydı bu arada.
Tamam, ben kendi elimle yapıyorum. Zaten mak tutuyor. Bizim o işaret maros hemen şunu ters. Evet.
Arkadaşlar gerçekten 10 numara 5 yıldız.
Milad inşallah ama parayı son haber sana ya.
Size o küçük menüyü gösterebilir miyim?
أقول لي يا إيه bağırsat العملية التهاب في باصات ما أعرف
Menü bu kadardır. Ama içinde neler var neler. Yani siz olsanız buradaki her şeyi isterdiniz. İçinde bir sürü şey var. Bakın. Soğuk içeceklerde ilki milkshake'ti. Hem çilekli hem muz hem de çikolata vardı.
حتى لسنة bağırsak.
59-60 TL'ydi.
Geçen oldu ya.
Ama arkadaşlar gerçekten çok ağır çikolatası var içinde.
Geçen enfeksiyon kaptı bağırsaklarım iki sefer de İbn Sina'da hası yattım dörder beşer gün. Daha serumlar falan ta ki iyileşinceye kadar iyi oldu.
Gidip gelip içiyoruz.
Her neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Çünkü söyleyecek hiçbir şeyim yok bildiğiniz gibi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.